Çöp getir.
Eylül ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar şimdi tahmin ettim.
Evet arkadaşlar biz bugün e, Eylül'le
Tamam. Buna da vur. Bana bir tane çöp getir.
Evet.
Kutay'a e, şey aldık.
Ben üstte yapacağım arkadaşlar.
Oyuncak çekmecesi aldık ve ranza aldık.
Arkadaşlar.
Şu an oyuncak çekmecesini
Arkadaşlar.
Tamam.
düzeltiyorlar.
Arkadaşlar. Ben üstte yapacağım. Bu da aşağıda yapacak, sonra yapıyoruz.
Dur. Bir saniye Eylül'cüğüm. Bir dakika. Şimdi Kutay gel buraya. Hı.
Evet, Eylül'ün tokmağı ve Kutay'ın tokmağı
Gel. Gel bak. Bunu
Ben burası
tahtadan.
bunu bunu böyle takıyoruz. Çeviriyoruz bak böyle.
Evet. Şimdi alyan kullanmayı öğretiyoruz çocuklara.
arkadaşlar burası kutu.
Evet arkadaşlar.
Ha, ayağı mı?
Ona da alyan.
Bakın arkadaşlar şöyle. Bakın babamın iyisi. Böyle. Anne birazcık yakınlaş da arkadaşlar görsün.
Tamam.
Şöyle yuvarlıyoruz.
Tamam peki. Sen öğrendin mi bari?
Evet.
Şu cebini falan düzelt bari. Çok çok dağılmış saçın başın.
Dur. Dur oğlum.
Ne yapayım biz biz şey, tamirci. Anne şişim başı.
Biz tamirciyiz mi?
Anne.
<laughs> Tamam bir
Baba
Dur oğlum, dur oğlum.
dakika bekle.
şimdi topladık.
Evet, çevir. Hayır, o tarafa değil, bu tarafa çeviriyorsun.
Anne. Arkadaşlar isterseniz görünmeyin, ben kulaklığımı değişik geliyorum.
Çevir. Bak dur.
Hayır şimdi kıyafetlerini değiştirme.
Evet.
Sonra değiştirirsin.
Çevir. Çevir böyle.
Anne neyse kalsın kalsın.
Çevir böyle. Çevir.
Çevireyim.
Heh.
Ben yapacağım bunu ama kendim yapacağım.
Çevir. Çevir.
Tamam biraz da Kutay Eylül yapsın oğlum.
Çevir. Çevir Eylül hadi.
Hadi çevirin çevirin çevirin. Haydi haydi haydi.
Çevir, çevir, çevir. Evet. Çevir, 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 çevir.
Arkadaşlar altına kilim koyduk ki ses aşağı gitmesin diye.
Çevir, çevir.
Evet.
Çevir, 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 çevir. Aferin.
Bak benim. Bu evine dikkat et.
Tamam.
Üstün oldu.
Wow, tam sıkı yaptı Eylül.
Sık, sık, sık.
Çok çok güzel.
Biraz daha sık. Tamam. Çok güzel.
Vay.
Tamam, kalsın böyle.
Çok iyi.
Şimdi bunu yapıyoruz. Bir daha. Alyanı yavaşça böyle boşaltıyoruz. Tamam mı? Sallıyoruz böyle. Sonra o çıkıyor yerinden. Evet. Şimdi bunu da yapıyorsun.
Benim alkışlar. Baba sen taksana.
Böyle bak. Böyle yerine oturtacağız. Sonra çevireceğiz. Evet. Hayır. Evet.
Arkadaşlar odamızda çok oyuncak olduğu için biz odalara oyuncakları koymaya yer ayarlamak durumunda kaldık.
Dur. Dur baba. Evet. Annem annem şöyle bir şey aldı. Annemden de şey şey rengarenk aldı.
Evet Eylül Eylül usta olmaya başladı.
İyi
Evet, ustalık öğreniyor Eylül. Bayağı öğrendi bence. Wow.
Wow. Gördünüz mü arkadaşlar?
Wow.
Dur oğlum.
Çok kolay mı Eylül? Bunu her çocuk yapabilir mi sence?
Bebek oyuncağı.
Ya ustalar böyle basit işler mi yapıyorlar?
Evet.
Ya ben de zannettim ki ustalar çok özel işler yapıyorlar zannettim. Tamam yeter yeter, patlatacaksın şimdi.
Tamam. Tamam gel. Şimdi bunu da yapıyoruz. Gel.
Evet.
Bak bunu bak böyle sıkıyor.
Eylül kendi oyuncak kutusunu kendisi hazırladı.
Bak böyle yapıyoruz. Böyle yaptık ya. Bak yukarı kaldıracağız böyle, tamam mı?
Aa, yapmışım zaten.
Evet. Gel şimdi buraya.
Hadi şimdi diğerlerini de sık.
Geldim.
Hadi bunu da çevir yavaştan.
Durun arkadaşlar ben. Dur baba ben yapacağım onu.
Eylül biraz başlasın baban çünkü çok işimiz var. Daha ranzayı yapacağız. Çabuk çabuk yapmamız lazım.
Açılıyor mu?
Devam et. Hayır öyle değil. Yanlış yapıyorsun. Evet böyle.
Daha çok işimiz var. Daha ranzayı yapacağız. Bunlar var. Hadi hadi çabuk ol.
Sağdan sola doğru.
Arkadaşlar ben şimdi babama yardım ediyorum. Tırnağım kırılacak da sıkıntı.
Evet. Az koluna dikkat et böyle.
Tamam.
İş güvenliğine uygun hareketler edelim. Lütfen.
Arkadaşlar bakın ben bu sefer şey hızlı hızlı yaptım.
Evet.
Dur şimdi bir saniye. Evet.
Kıracaksın baba, tamam.
Bunu da sıkıyoruz. Al bakalım.
Bu sefer bunu ben yapacağım. Arkadaşlar bu yeni başladığı için
Evet. Düz oturttur böyle. Heh. Şimdi çevir. Yavaşça çevir.
tam sen elini çek de baba. Arkadaşlar bunu ben kendim yaptım ama babam birazcık yardım etti.
Kutay şu an oyuncak oynama zamanı değil. Onları kaldırman lazım.
Hadi hadi Eylül, hadi Eylül.
Çabuk daha daha ranzayı yapacağız arkadaşlar.
Sen bırak arka tarafı. Hadi. Hadi.
Çok işimiz var.
Lan sana.
Evet.
Arkadaşlar bakın kart.
E, kağıdı ne yapalım şimdi? Neden <laughs> gösterdin bize?
<laughs> Onu ondan resim yaparız, tamam mı?
Eylül hadi.
Bir dahakinde videoda. Tamam mı?
Tamam, bir dahaki videoda o büyük kağıtları resim yapacağız. Kağıtları değerlendirmiş olacağız, değil mi?
Evet. Video ayarlayacağız değil mi anne?
Harika fikir. Evet kızım.
Oha!
Evet, baban çok hızlı yapıyor. Gördüm, yarış halindesiniz ve baban seni geçti bile, senden sonra başladı.
Ben geçtim. Ben geçtim.
İnanmıyorum. Ama çok kötü tahta sesleri geliyor. Çok sıkıyorsunuz galiba. O kadar sıkmaya gerek var mı?
Sağlam olsun.
Baba ben bunu kendim çektim.
Evet.
Bravo. Şimdi
Tamam.
Bir dakika.
şimdi çekmecelerini getireceğiz bunu daha.
Bir saniye. Hayır, hayır. Daha devam ediyoruz. Burada da var.
Aa, bitmedi mi daha? Oo arkadaşlar. Çok işiniz var sizin.
Wow. Arkadaşlar sığmışım ben yukarıda yapacağım sen aşağıda. Anne. Arkadaşlar şimdi siliyorum ben bunu ısrarla.
Dur. Kutay.
Bakın çekmecemiz rengarenk.
Sen bunu da buraya koyuyorsun yavrum.
Bu. Ay anam.
Efendim canım?
Buraya koyuyorum.
Olur.
Arkadaşlar şimdi sildik. Şimdi ikinci geleyim.
Kutay sen nesin?
Özür.
Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Arkadaşlar bunu güzelce silmem lazım.
Evet, mağazadan aldık çünkü tozlu değil mi?
Şimdi müsaade edin bana bakalım bir. Şunu alalım içeriye.
Çok acelemiz var arkadaşlar.
Hani kaç saat?
İçinden bir şey çıktı.
Ha, o ne?
Aa, ben ne aldım size biliyor musunuz? Patates kızartmak için, ince ince patates kesmek için cips yapacağız bununla.
Ha, o ne? Ha.
Bunu deneyeceğiz, tamam mı beraber?
Ha, dokuz ay. Arkadaşlar var ya çok patatesimiz var. Şöyle yapalım şunu. Serelim önce.
Evet, Eylül'den temizlik tiyoları da geliyor. Önce seriyoruz, sonra dolandırıyoruz. Yürü be Eylül, helal sana be. Kim tutar seni be?
<laughs>
Ne temizlik yapıyorsun be?
Dur.
Arkadaş, arkadaşlar annem çok komik şeyler söylüyor biliyor musunuz?
Bir de arkalarını da silseydin iyi olacaktı ama neyse. <laughs>
Ben size diyeyim o zaman.
Tamam, onları sileriz hadi.
Allah'ım. Anne.
Hadi Kutay, biraz sonra bunları yerleştireceğiz. Dolabımıza yerleştireceğiz.
Şunu sileyim. Allah. Şunu sileyim. Arkadaşlar şu paketlerini çıkartmamız lazım. Ama çıkartmazsak çok iyi olur bence. Ve sol, belki masaya geri göndeririz.
E, beyazın içini daha silmedin.
Anne.
Efendim oğlum? Tamam oğlum, bekle baban şey...
Tamam, içini de içini sileceğim.
Şimdi onun içine Kutay çekmeceleri yerleştireceğiz, tamam mı oğlum? Sonra oyuncakları koyacağız, anlaştık mı?
Ama anne büyük arabalar sığmaz.
E, içini sildin mi? İçini sildin mi onun?
Bir şey sileceğim.
Hadi sil o zaman.
Işıkların yanına sil silmemize gerek yok.
E, Kutay çık oradan. Basma.
Belki bunları çıkartmadım.
Buraya bir çek istersen canım.
Belki masaya geri göndeririz. Değil mi anne?
Hmm, evet olabilir.
Kutay, Eylül şey yavrum.
Beğenmezsek eğer olabilir. Evet, bir taraftan da ranzamızı yapacağız. Birazdan Eylül ve Kutay yine babamıza yardım edecek. İşte iki katlı bir ranza olacak. Biraz zor olacak ama hadi bakalım.
Arkadaşlar hadi. Anne be, bisi bitti.
Evet, Eylül de şu anda silme işini bitirdi. Şimdi dolabı ver Eylül bana bezi.
Bitti.
Şimdi çekmeceleri yerleştirelim bakalım nasıl olacak dolabımız.
Bak çok yiyeceğiz.
Çekmecelerim çok güzelmiş. Evet Kutaycığım. Eylül'cüm hadi bir tanesini al çekmecenin gel. Evet arkadaşlar, şimdi biraz mobilyamızın rengine göre farklı duruyor ama ne yapalım böyle.
Önce sen neye gireceğiz?
Arkanda anneciğim.
Tamam.
Hı. Eylül'cüm yan koyman gerekiyor farkındaysan.
Şöyle koyayım.
Eylül'cüm ben sana göstereyim. Evet böyle. Yani şöyle.
Ay ay aman.
Şöyle yerleştireceksin.
Ay
Kutaycığım neden olmaz? Eylül'cüm, Eylül'cüm ne yapıyorsun?
anne ne yapayım? Boya yapacağım.
Allah Allah.
Boyayacak mıyız bunları? Boyayacak mıyız böyle?
Eylül'cüm hayır, çekil bir dakika, müsaade et bana.
Anne bunları boyamamız lazım ama.
Hayır kızım, bu renk aldık biz bilerek. Bak odana uysun diye. Evet böyle. Evet bu kadar basit ya. Şimdi altına renkli küçükleri koy. Kutaycığım durur musun?
Altında bir şey yok değil mi?
Ama buraya oyuncaklarımızı koyacağız. Kapat az, bırak az sen. Kutay neden ağlıyorsun?
Ne arıyorsun sen? Sallama. Sallama.
Neden ağladığını bilmiyoruz.
Evet.
<laughs> Eylül'cüm onu en alta koyacağız. Onu en alta koyacağız. Eylül'cüm duyuyor musun beni? Onu en alta koyacağız dedim ya.
Ay boş ver, bunu kalsın. İstediğim şey yere koyabiliriz.
Allah'ım delireceğim.
Ben kendim yaptım, yardım istedim. Yardım ettirmedim. Oh şükürler olsun. Yardım ettirmedim.
Kutay biliyor musun? Bu çekmeceleri arabalarına koyacağız biliyor musun oğlum? Neden ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun?
Arkadaşlar son çekmeceyi de yaptık. Gördüğünüz gibi güzel değil mi?
Çok güzel oldu evet.
Rengarenk.
Rengarenk oldu.
Buraya da ne koyacağız?
Oraya da bir şeyler koyacağız. Hazırlayacağız. Şimdi bir oyuncakları dizelim bence.
Araba Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey de Mickey, Mickey Mouse.
Tamam şimdi.
Bunu şöyle koyayım.
Aa evet, peluşları en üste koyabiliriz.
Aa, istemiyorum. Hayır, bekler misin?
Kutay şu an her şeye karşı.
Hayır. Sen topla oyna. Vallahi sana karışamam. Arkadaşlar bakın ben gece bunu çocukken oynuyordum. Uyuyordum bununla beraber şöyle. O güzel ağlıyor gibi. Olmuyor.
Tamam şimdi oyuncak...
Kutayı bir susturursak çok iyi olur bence. Yani sustursan kutuyu bekliyorsun bırakın.
Tamam. Eylül'cüm biz şimdi dolabı yerleştirelim, tamam mı?
Evet, annemiz annemiz de Kutayı kuşağımı sardı.
Sonra ranzayı yapalım, olur mu?
Ben kendimiz başıma yapayım.
Tamam şimdi o zaman e, dolabımızı yerleştirelim. Dolabımızı gösterdik.
Dur, dur anne, çiçekleri yapayım ben.
Nasıl monte ettiğimizi gösterdik. Eylül'cüm bana bak bir. Hadi şimdi arkadaşlar bay bay çav çav yapalım. Sonra ranzayı çekeriz, tamam mı? Hadi o zaman.
Bye bye, ciao ciao.
<laughs> Şimdi biz dolabımızı yerleştireceğiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.